Antalya'nın İbradı ilçesinde eski bir maden köyü vardı. Herkesin terk ettiği bu tehlikeli köye tüm uyarılara rağmen bir adam taşındı. Eski, yıkık dökük evlerden birini kendine mesken tutmuştu. O gece tuhaf bir şey oldu. Adam uyurken telefonunu kayıta alması gerektiği söylenmişti. Bu yüzden gece kaydına başladı. Kayıtta ilk başta sadece odanın loş ve sessiz hali görünüyordu. Ama sonra duvardaki eski bir maden çatlağı yavaşça genişlemeye başladı. Çatlağın karanlığından insana benzer bir silüet belirdi. Ama yüzü kömür iziydi. Hiç ses çıkarmadan sadece adama doğru yaklaşıyordu. Tam o sırada kayıt şiddetli bir sarsıntıyla aniden kesildi. Ertesi sabah ev tamamen çökmüştü. Kurtarma ekipleri geldiğinde adama dair hiçbir iz bulamadılar. Ama telefon, telefon enkazdan metrelerce uzakta, kapının önünde, üzerinde tek bir çizik bile olmadan öylece duruyordu. İçinde o geceki kayıtla birlikte.